Bir asır iki yıl oldu, çınlar hala o destanın sesi. Türk'e can, vatana şan verir Atatürk'ün nefesi. 102 yıldır ayaktayız, korku nedir bilmeden.
Baban olsa acımam, dil uzatsa vatana, değil yerde yaşayan, topraklarda yatana, dönülmez söz verdik de kuruldu Cumhuriyet. Emanettir gençliğe, atam böyle söyledi.
102 yıldır sönmeyen bu meşale, Türk genci koruyor nöbette bu gece. Sarmışsa dört yanı hala karanlık sevdalılar.
Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerle kutluyor. Sağlık, mutluluk ve başarı dileklerimle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Rehberimiz, hayatta en hakiki mürşit, sözüdür önderimiz. Atatürk'ün izinde, Cumhuriyetle, tek yürek, tek bilek,
dimdik önümüze.
102 yıldır sönmeyen bu meşale, Türk genci koruyor
nöbette bu gece.
Damarlardaki asil kan o kudretle coşuyor.
O bir avuç kahraman biliyor tarihini. Onu muzaffer eden şanı, kanı ve
Başlanmıştır Ankara'dan.
Sana söz düşmeyeceğiz asla, ki tuzaklara.
Atatürk'ün izinde, Cumhuriyetle, tek yürek, tek bilek,
dimdik önümüze.
102 yıldır sönmeyen bu meşale, Türk genci koruyor
nöbette bu gece.